Selam güzel insanlar, hoş geldiniz. Neredeydin diyecek olursanız ben e, bayramdan dolayı Antalya'ya gittim. Tatildeydik yani, o yüzden şimdi geri geldim ve şu an okullar tamamen kapandı. Cuma günü karneleri dağıttık. Öğrenciler gitti ve biz öğretmenler okulda seminere kaldık. İki hafta seminerimiz var. Zaten iki günümüz bitti. Bugün salı ve bugün okuldaki üç öğretmen arkadaşımız bu yaz evleneceği için onlara sürpriz bir kına gecesi hazırladık. Tabii tam bir kına gecesi olmayacak bu açıkçası. Evde olacak ve herkes bir şeyler getirecek. Öyle kendi aramızda kız kıza oynama falan filan böyle şeyler. Ben hazırlandım, kurabiye yaptım. Gidelim mi? Gidelim. Yani orada ne kadar çekim yaparım çok emin değilim ama mutlaka çekeceğim yani. Şimdi ben de şundan kaldı. Bu kendi kına gecemden kalmıştı sanırım. Bu var. Hoparlörümü istediler ve bu kadar. Kurabiyelerimi de göstereyim dur. Şöyle üzeri... Ay bunu ben oraya gidince göstereyim. Şu an çok karanlık yine. Bu arada e, video çekmeye ara verince insan biraz tuhaf oluyormuş. Şu an kendimi garip hissediyorum. Okey. Haydi o zaman gidelim. Evet, şimdi arkadaştan çaycımını almaya geldim. Aldım. Aşırı sıcak var. Yazın burayı düşünemiyorum bile. Haydi bismillah, şimdi kamera düşmez değil mi? Şimdi gidelim. Kına time. Evde kına zamanı. Allah, evet Melek çok harikasın şu an. Her şeyi yanlış yap. Evet, haydi bakalım. Evet, gidiyoruz. Woo! Serhat işte bu arada. Geldik. Parti evine geldik. Bye.
Günaydın. Dünkü çılgın kına gecemizden sonra şimdi seminer yolunu tutacağız. Dün akşam güzeldi. Kızlara güzel bir sürpriz oldu. Eğlendik. Bugün de seminerde kahvaltı yapacağız. Seminerde kahvaltıyı nasıl yapacağız? Ee, biz bir şeyler götürüyorduk normalde. Ya da gidip orada hazırlıyorduk ama bugün farklı yapacağız. Ee, bir tane kahvaltı getiren bir yer varmış. Orayı aradık ve biz parayı ödeyeceğiz. Onlar bize açık büfe kahvaltı getirecek. Yeah! Öğretmenliğin en güzel yanlarından biri seminer haftaları.
E bu kaşıklara şey, zeytinlere kaşık koymadılar hocam.
Şu an kahvaltımızı yaptık ve müdür yardımcımız bize konser veriyor.
Kaç? Beş.
Seni öldüren de yoktur
Koca mı?
Beni öldüren
Ya bu insan insan koca olur mu? Ahmet konur, Mehmet konur.
Uyan Halim uyan, uyanmaz oldum. Yedi bıçak yarası dayanmaz oldum.
Okuldaki kahvaltıyı bitirdik. Seminer de bitti. Bugün zümre toplantılarımızı yaptık. Ay çok sıcak, çok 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 sıcak. Hatta şu an yüzüm nemli galiba, fark ediliyor. Eve geldim. Ee, bir arkadaş doğum yaptı. Onun yanına hastaneye gideceğiz. Başka bir arkadaşla ve bugün Çemen'in e, dikişleri alınacak. Bandajı çıkacak. Çemen kısırlaştırıldı. Bılı bılı bılı. <laughs> Merhaba güzel insanlar. Tekrar sizinleyiz. Şu an e, buranın değişik bir köyüne geldik. Köy çok çok güzeldi. Burada bir göl varmış. Bayağı uzun zamandır kötü bir yol gidiyoruz ama Balıklı Göl.
Balıklı Göl.
Ama hala göle ulaşamadık. Bayağı yüksek bir yerdeyiz. Hatta aşırı serin. Normalde bugün hava çok çok sıcaktı. Size yüksekliği nasıl anlatabilirim?
Döneceğiz.
Bayağı dağların tepesindeyiz. Şarjım az, o yüzden kısa kısa çekimler yapacağım. Ulaştık biz.
Buraya gidelim o zaman he. Buradan aşağı ineyim ben.
Otel.
İneyim mi?
Oraya mı gidelim? Poz veriyor musun?
Yok.
Gülümse. Biz geldik. Bayağı zor geldik. Eşek, eşek sesi. Burada koyunlar var karşı adada. Çılgınca bağırıyorlar. Burada Serhat var. Balık tutacak. İnşallah. Burası esiyor, serin ve burası çok güzel. Burası Türkiye'nin en yüksek gölüymüş. Balıklı Göl. Gidiyor bu bu.
Hiç güzel gitmiyor.
Neden?
Hiç vurmadı.
Derin değil ama.
Aynen. Evet, Melek balık tutuyor şu an. Güya.
İlk defa deniyorum.
Evet, boş çekiyor şu an.
Şu an aldım.
Çok çekme. Çek çek biraz daha. Tamam.
Bu niye geri gitmiyor? Geri geri.
Geri gitmez o. Sarmak için.
Şimdi
Nasıl tutacağını, nasıl atacağını göstereyim de ondan sonra at. Öyle atılmıyor. Yok. Tut.
dur bir deneyeyim ya.
Tamam, öyle atamazsın. Bu var ya, şu şu an kapalı.
Hı.
Bunu kaldırıyorsun.
Tamam.
Şuradan tutuyorsun. Tamam mı?
Nereden?
Aha, ipten.
İpten mi? Niye?
Şimdi bunu tutup salladığın zaman bu parmağını bırakıyorsun.
Sonra?
İp kendiliğinden gidiyor.
Okey, ver. Aa, çok heyecanlı.
Ha. Tut.
Açacağım. Şimdi burayı açıyorum. Oo.
Aha.
Parmağımı buna basıyorum.
Hayır, kaldır onu. Onu yukarıya kadar çek. Makarayla çek. Çek, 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 çek. Hah. Tamam.
Burayı açınca,
Öbür tarafı bir tut da.
burayı açacağım zaman
Hah, tut. Hah.
ip kopmuyor değil mi?
Yok. Tamam.
Tamam.
Oltayı da atma suya. Komple hepsini birden kaldırıp atma suya.
Tamam. Atıyorum.
Geriye doğru şey yap. Hah. Hah.
Yes baby. Woo! Hadi.
Aha, orada.
Aşkım nereye?
Ben, ben de sana bakıyorum.
Dur bir daha deneyeceğim. Çok eğlendim. Ben nereye gittiğini göremiyorum ama.
Hadi gel bebek. Ay niye gel?
Yavaş çek, yavaş.
Hop.
Tamam.
Şimdi bunu açır, açıyorken, açırken. Okay, yes, Diga. Önümden çekilin. Mahvedeceğim tüm balıkları. Senden daha uzağa attım.
Tamam, güzel attın. Kapat şimdi orayı. Heh.
Gelsin balıklar. Neden benim ipim yamuk?
Yamuk değil ipin. O rüzgardan gidiyor o tarafa doğru.
Şöyle geliyor. Nasıl? Güzel tutuyor muyum?
Hı hı.
Böyle yapabilir miyim? Bunu şimdi hep öyle elinde mi tutacaksın?
Yok, istersen bırak hele suyun içine geçsin.
Sıkıcı olmuyor mu peki? Aa, kelebekler var. Bir daha yapayım mı?
Yok.
Gelmez mi balık?
Ulan balığı da kaçırdırırsın. Zaten balık yok.
Böyle mi tutuyorsun?
Hı hı.
Ay. Şöyle. Şöyle mi tutmam lazım? Böyle mi bekliyorum? Balıkçılar nasıl duruyor söylesene. <laughs> Tam bir balıkçı. Aa, gidiyor koyuncuklar. Tamam, ben öğrendim bu işi. Artık balık tutabiliyorum.
Ha şimdi şey yok. Şamandıra nerede? Ha oradaymış. Ulan dedim balık vurdu herhalde. Aldı gitti.
Şamandırayı götürebiliyor mu?
Şamandıra batarsa balık. Yani o kancalar ağzına takılıyor.
Aha, sallanıyor. Gelmedi mi?
Bu dalgadan.
Okey.
Dalga seninle dalga geçiyor. Haydi daha durma yok, yeri.
Doh, oradaki çiçekleri de sevelim.
Haydi tamam. Al şunu fırlatırım şapka ama ta aşağıdan toplarsın şapkanı.
Güle güle. Çok güzel rüzgar var. Valla balık falan tutamadık. Balık gelmedi. Sadece İngilizce konuştuğum bir YouTube videosu çekeyim mi? Ne düşünüyorsunuz? Alt yazısız. Çünkü o zaman ne demek istediğimi anlamaya çalışır herkes. Ben isterim aslında ya.